Evet arkadaşlarım, şimdi 128. testimizde devam ediyoruz. ABC bir dik üçgen, diklik verilmiş, x kaç santimdir diyor. Hemen Pisagor teoremini uygulayalım. 2 kök 3'ün karesi artı 4'ün karesi eşittir x'in karesi. 12 artı 16'dan 28 gelir. Arkadaşlar 28 4 ile 7'nin çarpımıdır. Karekökünü aldığımızda x'i 2 kök 7 buluruz. ABC bir dik üçgen, AB BC'ye dik olarak verilmiş. Uzunluklar şekil üzerinde mevcut. X kaç santimdir diyor. Pisagor teoremini uygulayalım. X'in karesi artı 6'nın karesi eşittir 3 kök 5'in karesi olur. Burası 9 çarpı 5'ten 45 gelir. 45'ten 36 çıkardığımızda 9 gelir arkadaşlar. Karekökünü aldığımızda ise x'i 3 buluruz. AB BC'ye dik olarak verilmiş ve AC CD'ye dik denmiş. 8, 6, 24 uzunlukları var. X nedir diyor. Arkadaşlar önce soldaki üçgene bakalım. Bu bir 6, 8, 10 üçgenidir. Şimdi ACD üçgenine bakalım. Aslında bu bakın 5'in 2 katı 12'nin 2 katıdır. Yani 5, 12, 13 üçgeninin ikişer katı alınmış arkadaşlar. O zaman burası da 13'ün 2 katından 26 gelir. ABC bir dik üçgen. Diklik verilmiş. Bize x nedir diyor. Önce buradaki üçgene bakın arkadaşlar. Bu 1, 6, 8, 10 üçgenidir. Şimdi büyük üçgene bakın. Büyük üçgen ise 8, 15, 17 üçgenidir. 6 artı x 15 ise x'imiz 9 olur. ABC bir dik üçgen, iki tane diklik verilmiş. AE, EC'ye eşit. 13, 12 uzunlukları var. X nedir diyor. Şimdi arkadaşlar bu BE ABC dik üçgeninin kenar ortayı. Kenar ortay olduğundan BE uzunluğu AE uzunluğuna eşittir. Burada bir muhteşem üçlü var. O zaman çift çizginin uzunluğu 13'müş arkadaşlar. Şuradaki dik üçgene bakın. Bu bir 5, 12, 13 üçgenidir. X'imiz 5'tir. AB AC'ye dik, AD CD'ye dik olarak verilmiş. X nedir diyor. Öncelikle şuraya Y deyip Pisagor'dan Y'yi bulalım arkadaşlar. Yani 4'ün karesi artı Y kare eşittir 6'nın karesidir. Buradan Y kare eşittir 36 eksi 16'dan Y kareyi 20 bulmuş oluruz. Bu şekilde kalsın. Çünkü arkadaşlar buradaki üçgende Pisagor'u uyguladığımızda Y kareye ihtiyacımız var.
Hemen yazalım. X kare artı kök 11'in karesi eşittir y kare gelir. Y karenin 20 olduğunu biliyorum. X kare artı 11 eşittir 20'den x kare 9 gelir. Karekökünü aldığımızda da x'i 3 bulmuş oluruz. AB BD'ye dik, BC CD'ye dik olarak verilmiş. X nedir diyor. Şimdi arkadaşlar bakın burada 18, 24 var. Aslında özel üçgene gidiyoruz arkadaşlar. Bakın 9, 12, 15 üçgeni var. Aslında bu 3, 4, 5 üçgenin üçer katıdır. Bakın 9'un 2 katı, 12'nin 2 katı. O zaman burası da 15'in 2 katı olmalı. Yani 30. Gelelim buraya. Arkadaşlar peki buradaki üçgen nedir? 8, 15, 17 üçgenin ikişer katıdır. Bak şimdi 8'in 2 katı, 15'in 2 katı zaten yazılıymış ama tekrar yazdık. Burası da 17'nin 2 katı olmalı. Yani 34. Gelelim 8'e. Diklikler verilmiş. X nedir diyor arkadaşlar. Hemen burada AC'yi çiziyorum. Şuradaki üçgenden AC uzunluğunu bulalım. Arkadaşlar 3'ün 5 katı. Burası 4'ün 5 katı. 3, 4, 5 üçgenin 5'er katı alınmış. O zaman AC uzunluğu 5'in 5 katından 25 olur. 7, 24, 25 üçgenidir. X'imiz 24'tür. ABC bir dik üçgen. Diklik verilmiş. X nedir diyor. Arkadaşlar bakın şuralar ardışık olarak verilmiş. Peki bunu nasıl bulabiliriz? Şöyle diyelim, Pisagor'u uygulayalım. X artı 1'in karesi eşittir x'in karesi artı 5'in karesi. Açalım, x kare artı 2x artı 1 eşittir x'in karesi artı 25. X kareler gider. 2x eşittir 24'ten x'i 12 buluruz. Bakın biz direkt şöyle diyebilirdik. Bunlar ardışık ya. 5, 12, 13 üçgenini biliyoruz. O zaman x'e 12 diyebilirdik. Ama uzun yoldan tercih ettik. Bu şekilde de x'e 12 bulduk. Ona bakalım. ABCD bir dörtgen. ACBD'ye dik. Uzunluklar verilmiş. X nedir diyor. Arkadaşlar bu şekilde köşegenler dik kesiştiğinde kuralımız şudur. Karşılıklı kenarların kareleri toplamı buradaki kenarların kareleri toplamına eşittir. Yani 4 kök 3'ün karesi artı 6'nın karesi eşittir. 5 kök 3'ün karesi artı x'in karesi olur. Burası 48'dir. 48 artı 36. Burası 25 çarpı 3'ten 75 gelir. Arkadaşlar şurası 84'tür. 84'ten 75'i çıkardığımızda 9 buluruz. Karekökünü aldığımızda da x'i 3 buluruz. Ve son sorumuz. Aşağıdaki şekil 1'de ABC dik üçgeni CD boyunca katlandığında A köşesi BC üzerindeki E noktasıyla şekil 2'de olduğu gibi çakışmaktadır. Şimdi arkadaşlar ne diyor? Burada CD boyunca katlandığını söylüyor. Bir kere burada bir açıortayımız var. Buradaki AD uzunluğu neyse bu uzunluk ona eşittir. Aynı zamanda CE uzunluğu neyse AC uzunluğu ona eşittir. Bakın burası 9, burası soruda 12 olarak verilmiş. Bir de şurada açıortay olduğunu biliyoruz. Demiş ki AB uzunluğu nedir? Yani şu uzunluk nedir? Arkadaşlar karşımızda 9, 12, 15 üçgeni vardır. O zaman AB 15 olur. Şöyle de yapabiliriz. AB'nin karesi eşittir 9'un karesi artı 12'nin karesi. Buradan 225 gelir. 225'in de karekökü 15 olur arkadaşlar. Evet gençler, böylelikle orta düzey sorularımızı da çözdük. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hız Yayınları.